Şimdi sizlerle birlikte Yüze Düşmüş Zülüf şarkısını söyleyeceğiz. Şimdi isterseniz başlayalım. Ama önce abone olmak, like atmak hiç unutmuyoruz arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Arkadaşlar yerimi değiştirin. Burada şarkıyı söyleyeceğim. Şöyle oturacağım, söyleyeceğim. Yüze düşmüş zülüf, nasıl yerimden girmesini vazgeçmişim benden. Karayollar bozuk, onun yerine vazgeçmiştim benden. Yandım güçlü kork kork, yanlış gönlüm yere. Duydum sağdan soldan, vazgeçmişsin benden. Yıldım bardak dolsun, yanlış gönlüm yolsun. Sana da aşk olsun, vazgeçmişsin benden. Yandım yeşil kor kor, yanlış gönlüm yara. Duydum sağdan soldan, vazgeçtim benden. Tadı bardak dolsun, yanlış gönlüm olsun. Sana da aşk olsun, vazgeçmişsin benden. Yüze düşmüş zülüf, nasıl geriyim dönüp. Gece resmini öpüp vazgeçmiştim benden. Karayollar bozuk, yeri kırık. Mektubu yazıp vazgeçmiştim benden. Kalbim düştü kor kor, yanlış gönlüm yara. Duydum sağdan soldan, vazgeçmiştim benden. Yedi bardak dolsun, yanlış gönlüm olsun. Sana aşk olsun, vazgeçmiştim benden. Arkadaşlar bu arada bir tane daha şarkım var, onu da söylemek istiyorum. Sonra videonun sonuna geçeceğiz. Na, na, na. Dur arkadaşlar.
Nefes almak istiyorum ama her yer sen kokuyor. Seninle doldum ama nefesim de kayboluyor. Hala aklımda, içimde yara. Bir yangın var, ne oldu sana?
Du bist weg und ich kann's nicht verstehen. Es ist vorbei, ich wollte nie, dass du gehst. Damals warst du die Kraft, die ich brauchte. Heute weiß ich nicht mal, ob du lebst.
Adım adım geldim ama sen benim yanımda değildin.
Bir sana sana iyiydim, boynumu nazar nazar değdim. İçimdeki sesler dinmiyor, acılar yine, bak yüreğim yanıyor ama yine bana gelsen yine severim, bilirsin sen diye kalp atıyor. İçimdeki sesler dinmiyor, acılar yine, bak yüreğim yanıyor ama yine bana gelsen yine severim, bilirsin sen diye kalp atıyor. Unutmak istiyorum ama kalbim izin vermiyor. Ne kadar sevsem de kader bizi engelliyor.
Arkadaşlar, zaten videonun sonuna gelmiştik. Herkese bay bay.